Burası Pepino'nun dükkanı olmalı. Fakat nasıl gireceğiz? Kapalı. Harbi lan, nasıl gireceğiz? Dur, aklıma fikir geldi. Aha, girdik. Durun. Ha. He, oturun oturun. Tamam. E dört tane sandalye yok mu? Oğlum bu üçte oyunu değil lan. Doğru diyorsun. Mecbur iki, iki kişi ayakta kalacak. Ben olurum. Ben de. Gelin biz oturalım Apple. Bence de ya. E peki ne istersiniz? Ama bir tane şey isteriz ha. Ee, ben şey alayım Apple. Ben de corn alayım. Hemen geliyorum. Nasıl gireceğim diye soracak olursanız hemen geliyorum, hazırlıyorum, bekleyin. Neli olsun, büyük corn mu küçük corn mu? Büyük corn. Ben de büyük apple. Tamam. Vallahi kanka biz bu dükkanı soyarız değil mi? Nereden geldi o ses? Aa, geldiler bizim mülteci. Aa, Tiki! Lan ne oldu? Aa, ananı. Biz nereye geldik? Dükkanıma hoş geldiniz. Ha, dükkanım mı? Biz de bir yemek yerdik ya. Evet lan evet. Ama sizi pişirmeye geldim. Aa! O nasıl ses lan? Apple yemeğin hazır. Vallahi mı lan? Büyük Apple. Harbi büyük Apple lan. Kanka bak ilk önce sen ye. Tamam dur. Tamam yedim. E peki ya bana ne yapacaksın? Sana sana özel bir sürprizim. Aha da bu. Ah! Yanıyorum. Aa, yanıyorum. Yanıyorum. Yardım edin. Yardım edin. Yardım et. Yardım, yardım, yardım et, yardım. Bah! Corn da hazır. Ah. Lan ben de yanıyorum. Ah, lan yardım. Vallahi şu patlamış mısırdan bir ısırık alayım. Vallahi mühemmel oldu. He? Aa, ben de yanacağım dur. Lan lan oğlum çok yanıyor.
Neyse lan biz dükkandan gidelim. Oğlum bir büyük Apple yedik, siz de alsaydınız lan. Ya ben ya ben küçük pumpkin'i tercih ederim. Ne? <gasps> Tamam yedim. Lan kimi yedin? Pumpkin'i. Oğlum. Lan. Teşekkürler çocuklar. Lan sahte Pepe'nin dükkanına gelmişiz. Ne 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 tu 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 tu. No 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 tu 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 tu. Yardım edin. Ha? Ha? Dur bir dakika. Yardım edin. Yardım. E, e. Yardım edin. Hayır. Pumpkin görecek. Kaçın biz de ölmeyelim. Sen de gel buraya. Aa! Aa! Hayır lan bizi de alacak. Yanmama iksirini kullandı. Sa dur. Dur sakın yapma. Kaç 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 kaç. Sen de gel buraya. Hayır gelmeyeceğim, bana ne? Bana ne? Çabuk gel dedim. Yanıyorum, yanıyorum. Yanıyorum, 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 yanıyorum. Dur sana bir şerefsiz. Yanıyorum. Hayır, kaçmam lazım. <laughs> Sen de gel buraya, gelmiyor musun? Hayır gelmeyeceğim. Bir daha bu dükkana gelmeyeceğim, arkadaşlarımı yediniz. Ananı bir de bizi çekiyor. Yapmayın, etmeyin, ne olur etmeyin. Aa, kaç. Aa! Ha, makineme ne oldu? Makineme ne oldu? Ananı. Apple kakam.
Birinci kural, sakın ölmeyin. Oğlum çürük Apple olmuşum ben. İyiyim ben, iyiyim. <gasps> Oh be, Allah'tan şanslıyım. Götüme şey girmiş. Aha dur, aklıma da bir tane fikir geldi. Aman aman tanrım, ben ne olmuşum böyle. Aa, kim yaptı bunu? Tamam, amacım onları kurtarmak. Hemen kurtarmalıyım. Aa, bacağım kırıldı. Uuu. Lan dur, yanacağım ben, yanacağım. Kesin bak bunlar yanıyor. He, yanmıyor. Oturayım bunlara birazcık. Oğlum neresiniz lan? Dur şunun bir yanına oturayım. Aa bak bu yanıyormuş. Galiba yeni bir yanan şeyimiz var. Aa bacağım. Ananı geliyor. Neredesin? Buradayım. Allah bunu. Sonunda kaçtık. Teşekkürler Android Pizza Kingdom. Lan kuşun sahte Pepino geliyor. Kaçmalıyız. Lada ladı. Oh, çarpmışız lan. Geldik sonunda. Atla. Oğlum atlayamam lan. Neyse gitti Android Pizza Kingdom. Oğlum bak. Oğlum sahte Pepino'dan kaçmalıyız. Kimsiniz lan siz? Senin eceniz. Yani senin ölümün. Nasıl yani benim ölümüm derken? Apple anlarsın ya hani. Evet evet. Biz gelecekten siziz. Nasıl yani? Şimdi defolun bizim evrenimizden. Ah ay gıçım. Uy. Arkadaşıma ne yaparsın lan sen? Bekle dur.
Hırısay Ah, korn. Boş verin. Sandalye yapmak çok korkutucu zaten. Hayır. Bunu da patlatmamız lazım. Ama benim tarzımla. Nasıl yani? Vaa! Ne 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 ne? Kodu verin. Ah! Sen Korn beni öldüremezsin. Sadece beni melon ya da korn öldürebilir. Beni de melon ya da korn ya da apple öldürebilir. Ha bir de şey var. Sen pumping. <laughs> Seni madem öldüremiyorum, Apple al bu bazukayı. Tamam kanka. Dur hemen alıyorum bekle. Neyse ben de çekileyim. Bak eğer şehrimizden gitmezseniz alın bunu yapacağınızı. Beni yenemezsin Apple. Sen zekalı olduğunu mu sandın? Pumping al kanka. Nasıl yani? Dur dur dur. Bekle. Lan bir anda yükseldik, ne oluyor? Bu demek savaş demektir. Nasıl savaş yani? Yiyorsanız gelin lan. Ha, madem öyle. Kanka ben sizi kurtarmaya geldim. Andre Pixel Kingdom. Evet ben. Siz, sizi şerefsizler. Size gelince... Nasıl yani? Dur dur yapma. Çok kolay mı yapacağını sanıyorsun? Oğlum bunları ateş edilmiyor. He, madem böyle. Apple git buradan. Aa!
Lan ana motorlarıma düştü. Hmm, bunun ana motorları var. Lan ne oluyor? Aa! Sen de gel Corn. Apple git. Nasıl yani? Lan! Alın bunu. Ah. He, tek başına kaldık Melon. Lan kanka dur, bir şey oluyor bana. Aa, helikopter düşüyor. Yardım edin. Lan. Madem öyle. Gel. Hadi gel. Hadi. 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 Kış. La ananı az kalsın düşecektim. Lan düşüyorum. Ananı cidden düşüyorum. Lan dur bir kurtulayım, seni görürsün. La oğlum burası benim öleceğim yükseklik. Bakın. Lütfen beni kurtar. Heh, bak silahım da yok. Gördün mü? Hem. Cyborg Melon'u kurtaracak mısın? Hem. Siktir. Hayır.